Herkese merhaba, Avega Teknik'ten Ali ben. Arkadaşlar bugün Karcher S C üçün tanıtımını yapmak istiyorum. Makine gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş model beyaz renkli. Sarı renk iki bin yirmi beşten önce çıkan rengiydi. Makine hemen şöyle elektrik fişi arkasında, fişi elektriğe taktıktan sonra şurada sıfır bir yazan düğme makineyi çalıştırmaya yarıyor. Makineyi açtıktan sonra burada kırmızı yanıyor. Sonrasında yeşile döndükten hemen sonra makineyi kullanabiliyorsunuz. Şurada bakın bir reset tuşu var. Bu reset tuşu şu öndeki kireç filtresinin saatini sayıyor. Bunun içindeki elektronik kart. Sonrasında filtrenin değişmesini tahmin ediyor. Yani burada kırmızı filtre uyarısı verdiğinde kesinlikle filtrenizin değişmesine gerek var anlamına gelmiyor. Kaç saat çalıştıysa ona göre sayıp ona göre uyarı veriyor. Kontrol edin manasında uyarıyor. Bunun da sağlamasını şöyle yaparsınız. Makineniz buhar vermiyordur. Şu filtreyi çıkartırsınız yerinden. Şöyle yukarıya çekip bu filtreyi çıkarttıktan sonra makinenizin buharı düzgün yükseliyorsa emin olun filtreniz bozuktur. Yeni aldığınız bu filtreyi de mutlaka bir gün suda beklettikten sonra makinenin içine koyun ki su çektiği zaman gelen suyu filtre edip öyle gönderiyor. Bu makinede filtrenin meselesi tamamen şöyle. Makinenin çalışma prensibiyle alakalı bir durum. Bu makinelerde kızdırma kazanlar var. Kazan bir su yolunun hemen altında bulunuyor. Oradaki o kızgın tarafa içindeki pompa suyu püskürtüyor. O sayede de buhar üretiyor. Bu su yolu dar olduğu için suyu mutlaka filtre etmek gerekiyor. Yoksa çok kısa zamanda tıkanacaktır. Bundan dolayı da bu makinelerde filtre var. Filtrede ortalama e, düzenli olarak, yani işte haftada birkaç gün kullanılan bir evde altı ayla bir yıl arasında değişmesi gerekebiliyor. Makinenin filtresini anlattık. Şurada bu tetiği, bakın şurada bir düğmesi var. Şurası sıfır, bir ve iki gibi düşünebilirsiniz. Yani orta ve yüksek e, buhar ayarı. İstediğiniz kısma getirip şu tetiğe bastığınızda buradan buhar verecektir makineniz. Şu da aksesuarları çıkartmak için işinize yarayan tırnak. Örneğin bu koltuk yıkama, e, koltuk fırçalama fırçası diyelim. Şunu şöyle kanalından oturup ittirdiğinizde bu şekilde oturuyor. Basıp şöyle çıkartabiliyorsunuz yerinden. Bu böyle bakın ilk başta girip çıkarken böyle bir tatlı bir sertlik oluyor. Onun da sebebi şu o-ring. Bu o-ringden kaynaklanıyor ve bu gayet tabii bir durum. Taktık. Bunların içinden şöyle bezleri çıkıyor. Bu bezi de şunun ucuna böyle takarak şu şekilde toz alma işi yapabilirsiniz. Burada buharlı makinelerin olayı herhangi bir deterjan kullanmadan temizlik yapmanızı sağlaması için e, olan makineler. Dolayısıyla bunların içine herhangi bir deterjan vesaire bir şey koymamanız lazım. Bizim çok karşılaştığımız bir problem var. Bunun içine insanlar çamaşır suyu, kireç sökücü vesaire bir şeyler koyuyorlar. E, bunun kesinlikle yapılmaması lazım. Bu makinenin zaten olayı deterjansız kullanın ve ayrıca bunun içine koyduğunuz herhangi bir deterjan veya herhangi bir parfüm, herhangi bir koku vesaire bir şey bu makinenin pompasının yanmasına sebep olur. Bunu da unutmayalım. Şöyle bir detay aparatımız var. Bu detay aparatını isterseniz bu şekilde takıp ucuna fırçasını takıp şöyle ocak temizliği yapabilirsiniz. İsterseniz çıkartıp tam tersi takıp yine böyle yüksekteki bir davlumbazın mesela içini temizleyebilirsiniz. İki tane uzatma borusu geliyor bunlarda. Uzatma boruları da aynı şekilde. Bunların herhangi bir sırası yok. Ucuca takabiliyorsunuz. Uzatma borusunu taktığınızda ikisini, zemin aparatını şöyle bakın. Böyle takarsanız zemini temizlersiniz. Bunu çıkartıp şöyle tam tersi istikamette takarsanız duvar silersiniz. Bu şekilde şöyle tavan silebilirsiniz. Şurada şu cırt takma kısımları var bunun. Bunun içinden yine böyle bezler çıkıyor. Bezi yere koyarsınız. Bakın ayak izi var. Buraya basıp çıkartabilirsiniz diye. Şunu da şöyle hizalayıp yerine koyduğunuzda tutacaktır. Bununla da yerleri paspas yapabilirsiniz. Vileda mantığıyla kullanabilirsiniz. Bu bezler de yine düzenli olarak yıkandığı zaman deterjansız yıkanması gerekiyor. Çamaşır makinesinde otuz derecede yıkayabilirsiniz. Çok uzun ömürlü bezler. Eğer sıcak suyla yıkarsanız veya deterjanla yıkarsanız bu bezler hızlıca bozulacaktır. Bu da bir dipnot olsun. Bu makine veya farklı makineleriniz bozulursa arayın. Hoşça kalın.
Bozulursa ara. Avega Teknik. Türkiye'nin teknik servis markası.